Aslında gönül ister ki böyle şiirler değil de daha aşktan söz edelim, daha güzel sözlerden yazıp yola çıkalım. Yani güzelliklerden söz edelim ama maalesef dönem dönem işler acısı şeyler yaşıyoruz.
Ünlü sanatçı Abdurrahman Delen daha önce Artık Dokunmayın Çocuklara adlı şiiriyle olumlu tepkiler aldı. Kaleme aldığı şiire bir de klip çekerek konuya dair farkındalık oluşturan Delen'in klibi son günlerde çocuklara yönelik yaşanan şiddet olaylarıyla tekrar gündeme geldi.
Dokunmayın çocuklara. Çocuklar bir gelecektir.
Ünlü sanatçı Abdurrahman Delen, çocuklar şiddet gördüğünde içinin parçalandığını ve çocuk şiddetine karşı herkesin duyarlı olması gerektiğini ifade etti.
En çok üzüldüğüm olaylardan bir tanesi çocuk istismarı. Yani çocuklara şiddet, kadınlara şiddet. Aslında şiddetin her türlüsüne karşıyım. Ama özellikle çocuk olunca içim böyle paramparça. Çünkü onlar savunmasız insanlar, savunmasız varlıklar. Allah bize o kadar güzel varlık vermiş ki onun kıymetini bilmiyoruz. Dönem dönem bu tür şiddetler yaşanıyor. Anneler babalar bu konuda çok duyarlı olması lazım, çok hassas olmaları lazım. Evet, belki agresif durumlar yaşanıyor, sıkıntılar yaşanıyor. Bunları çocuk üstünden değil de oturup bireysel iki eş oturup konuşursa bu işi daha rahat çözeceklerini düşünüyorum. Biraz, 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 biraz dikkat etmemiz lazım. Çok önemli bir konu. Ne olursunuz, onlar birer melek. Allah bize o kadar güzel varlıklar vermiş ki onların kıymetini bilmemiz lazım. Onları büyütmemiz lazım. Eğitim vererek, kendimizi onlara bağışlayarak aslında onlara şiddet uygulayarak değil. Hassas bir konu. Bu konuya anneler, babalar, bireysel, sanatçılar, herkes bu konuya önem vermesi lazım. Devletin bu konuya çok önem vermesi lazım. Ben inanıyorum bu konuyla ilgili birçok kişi seferber olmuştur. Onlardan bir tanesi de benim. Ben bireysel olarak bir şeyler yapmak istedim. Ve çocuklarımız için bir şiir kaleme aldık. O şiiri işte klibini çektik. Son dönemlerde sosyal medyada bunu da görünce çok da keyif aldım. Yani ülkem için, insanlık için aslında böyle bir klibin olması gerektiğini duydum. İyi ki de yapmışız. Ne olursunuz çocuklarımıza sahip çıkalım, çocuklarımızı sevelim. Onları aslında okşayarak, onlarla ninniler söyleyerek büyütebiliriz. Nasıl ki bizim büyüklerimiz bizi hep ninnilerle büyüttüler. Ben şunu da istiyorum aslında. Çocuklara baktıkça, çocukları eğittikçe, yeşerdikçe dünya güzelleşecektir.